Hele 5 Nisan'da kuşatma var. Hazırlıkları tüm yaptı. Arkadaşlar o göstersem surları, Bizans'ın neyi var? 1000 yıldır aşılamayan surları var. Hiç kimse aşamadı. Grejuva ateşi denen her şeyi yakan bir ateşi var. İçeride Avrupa'dan da geldi 20 bin gerçekten cenkçi adamı var. Bu surların gerisinde 20 bin kişilik bir kuvvet orayı en az içeride erzakı da varsa bir yıl muhafaza edebilir diye stratejistler, askeri şeyler bunu ifade ederler. Bir de şunu söyleyeyim. Haliç'ten Yedikule'ye kadar surların dışı tamamen toprak kaldırıldı ve su verildi. Yani İstanbul bir ada, yarımada değil. 20 metre, 50 özür dilerim, 50 metre eninde, 20 metre derinliğinde. O eski şeylerde, gravürlerde hep görürsünüz oranın su içerisinde olduğunu. 50 metre eninde, 20 metre derinliğinde sadece tahta kalaslarla üzerinden geçiyorlar. Belli kapılardan geçmek için o hale getirdiler. Onları kaldırdığın zaman içeri girmek mümkün değil. Nereye merdivenleri dayayacaksın? Eğer bugün o İstanbul surlarının dışında Yedikule, o Topkapı Suru'nun dışında Ayvansaray tarafından giderken oralara bakarsanız, hani maydanoz yetiştirirler böyle marul maydanoz evler. Bu hali anlarsınız. Oralar defalarca toprakla dolduruldu. Defalarca. Fatih Sultan Mehmet 2-3 yeri bir hafta boyunca toprak doldurdu 2-3 yerden. Onun için sadece belli yerlerden hücum yapılabiliyor. 80 bin kişilik ordu dağılıp her yerden hücuma geçemiyor. Yoksa aylarca orada denizi doldurmakla uğraşacaksın. Aylarca. Böyle bir şeye vakit yok. 2-3 yerden 5 Nisan'da başlıyor. Ta ilk umumi hücum 12 Nisan'da oluyor. 18 Nisan'da bir deniz savaşı oluyor. Bu savaşı 25 Mayıs'ta gösterdiler maksatlı bir şekilde. Halbuki bazen kronoloji çok önemlidir. Çünkü o adamlar gemilerin karadan yürütüldüğüne inanmıyorlar. Ve Fatih Sultan Mehmet'i hatırlar mısınız? Filmi kimler izlemişti? Çok güzel. Arkadaşlar filmleri, dizileri izleyin ama mutlaka sonra bir tarih kitabını okuyun. İyi bilin. Yani bunları izleyip de tarih diye izleyenlere en azından siz doğrularını anlatırsınız. Tarih diye izleyenlere doğruları anlatırsınız. Çok önemlidir bunlar. Mutlaka araştırın. Çünkü bizim genlerimize kadar işlediler yanlış tarihi. En biliyorum diyenler yanlış biliyor arkadaşlar.
Çok yanlış bilgiler var. Doğru biliyoruz, doğru anlatıyor. Överek anlatıyor. Yani ben Osmanlı'yı överek anlatıyorum değil mi? Bunun farkındasınız yani. Az çok. Ama birisi dün nerede ya? Kocaeli'de. Hocam dedi ya sizi zevkle dinliyorum ama çok abartıyorsunuz dedi. Vallahi evladım dedim, kardeşim ben onda birini söylüyorum dedim. Böyle de fuardayım. Millet de geçiyor, tamam mı? Biraz böyle şey yapar, inanmaz gibi falan oldu da ya dedim 10 katı 10. Bir vurdum, herkes döndü böyle. Ne oluyor ya falan diye. <laughs> Samimi söylüyorum dedim. Ben 10 katı bunu şey dersin gidersin. Çünkü yazmayan bir milletiz ya. Yazmayan. Bugünkü gibi böyle çataldan bir gol atınca şeyler ertesi akşam, o akşam televizyonlarda 10 saat konuşuyorlar değil mi? Örümcek şeylerini aldı, temizledi, şöyle vurdu, buradan vurdu. Pasa bak pasa, gidişe bak gidişe, nasıl aktardı pası, nasıl vurdu böyle. Ulan anlatıyor, neticede bir gol ya. Bir top uçtu oradan gitti. Vuramadıysa vay satılmış adam. Tamam mı ondan sonra? <laughs> Ya sanki adamın her attığı gol oluyor ya. Her vurduğu gol olacak. Vay satılmış adam. Vay elini çekti. Vay hep bir şey arıyoruz biz ya. <laughs> Allah Allah. Yani öteden atınca öyle, atamadı böyle. Konuş. Ya gelin Osmanlı tarihini inanın arkadaşlar şu fetih hakkında anlattıklarımın %90'ı Bizanslı tarihçilerden anlatıyorum. İnanın bakın bizim tarihlerimizde anlattıklarımın kayı 3-2'de yazdıklarımın %10'u bizim tarihlerdendir, %90'ı yabancı tarihlerdendir. Şu gemilerin yürütülmesini bizim tarihler 3 cümleyle anlatıyor arkadaşlar ya. O günün tarihçilerini söylüyorum. Sonrakiler biraz araştırıyorlar, bakıyorlar, daha geniş yorumlar yapıyorlar. Ama o gün bir Aşık Paşazade 67 gemiyi diyor denizden aldı, karadan yürüttü, Haliç'e indiriverdi diyor. Bu kadar ya. Haydi buyur yani Türk ne demişler? Dövüşmeye utanmaz, konuşmaya utanır demişler. Ne yaptın? Ya işte yendik geldik ya. Dövdük geldik falan yani. Ya adamın ağzından ikinci kelimeyi alamıyorsun, övgüye giriyor. Kendisini övecek. İşte bir şeyler yaptık geldik. Bir iki kale aldık geldik. Necip Fazıl Kısakürek atıp tutarmış Kanuni'ye. Biraz sevmez Necip Üstad. Kanuni'yi biraz herhalde kimin Said Nursi'nin etkisinde mi kaldı? Ne yaptı mübarek? Böyle sevmiyor şeyi. Kanuni'ye biraz atar tutarmış. Öteki o rahmetli oldu. Şeyde hayatta tabii işitmiştim. Kendisinin de bilmiyorum. Biraz muhabbetimiz var ama çok görüşemiyoruz. Talebeleri sık sık davet edip duruyor. Kadir Mısıroğlu bir gün demiş ki ya üstad Üstad, şu aleyhinde atıp tuttuğun adam irili ufaklı tam 340 tane kale aldı. 340 kale. Hiç olmasa bir kale al da ondan sonra konuş ya demiş. <laughs> Bir kale al, bir kale fethet de hani oturup masada şiir yazmaya Allah ilham verir, yazarsın beyit ama şiir yazmaya benzemez ya. Bir çakıl taşı, bir kale, çarpışmak öyle. Bir kale al da şu atıp tuttuğun adam 340 tane kale aldı. Bazen söylerim ya, 9 milyon kilometre kare toprak. 9 milyon. Bari sen hiç olmasa bir kale al da ondan sonra konuş diye ifade ediyor. Ya böyle atmak tutmak tabii bir takım şeyler söylemek kolay arkadaşlar. Bizimkiler de öyle. Yok, yazmıyor. Hadi anlat, bul. Yok. Şimdi değiştiriyor. O şeyi 25 Mayıs'ta yapıyorlar. O deniz savaşını biz kaybediyoruz. 4 gemi İstanbul önlerine giriyor. Dizide izlemişsinizdir filmde. Fatih çadırından çıkmayıp bir hafta boyunca tesbihinin üzerinde tepinen adam oldu değil mi? Hatırladınız mı o şeyi? Tesbihinin üzerinde tepiniyor, bir hafta dışarı çıkmıyor. Kim onu zorluyor, ikna ediyor? Akşemseddin. Arkadaşlar şimdi tarihe dönelim. 18 Nisan'da bu deniz savaşı oluyor. Ve Fatih Sultan Mehmet bu şeyi karadan izliyor savaşı. Bütün Bizans surlardan izliyor. Osmanlılar da karalardan izliyor. Ve Fatih şeyin kaybedildiğini görünce atını 100 metre, o zaman deniz böyle doldurulmuş değil, 100 metre denize sürüyor. Hatta kaynaklar diyor ki boğulmak üzereydi padişah. Kılıç elinde emir veriyor arkadaşlar, tam bir kahramanlık. Yani hani böyle posterlere konu dersin ya, atı denizde, kılıcı elinde, atının üzerinde haykıran bir adam. Poz ver dersen veremezsin. Müthiş bir görüntü ya. Böyle görüntüyü dünya yakalayamaz. Hani adam bir güneşin doğuşunu diyor ki ben bir ay bekledim diyor geceleri. Şu şeyi yakalamak için. Bunu 500 sene beklersin de yakalayamazsın. 500 sene böyle bir hadise olacak. Hadi yakala o pozu, o şeyi. Dudaklarından kan geliyor. Sesini duyuramıyor. Deniz savaşı kaybediliyor. Baltaoğlu Süleyman Paşa'yı kırbaçlıyor. Öldürün bunu diyor. Donanma komutanı. Adam arkadaşlar insanlıktan çıkmış. 8 saat savaş veriyor, önleyemiyor. Gözünün bir tanesini kaybetmiş.
Nasıl bir çalışıysa devlet adamları güçlükle elinden alıyorlar. Yok ya adamın yapacağı bir şey. Güçlükle elinden alıyorlar. Az da diyor Hamza Bey'i donanma komutanlığına getiriyor. Çünkü başarısızlık diye bir şey defterinde yazmıyor adamın. Ve 2 gün sonra 20 Nisan'ı 21 Nisan'a bağlayan gece 67 gemiyi alıyor, karadan yürütüyor, Haliç'e indiriveriyor. Şimdi o deniz savaşını kaybedince ertesi gün Bizanslı elçiler huzurunda, bir gün sonra bakın. Çadırında tepinen adam değil, Bizanslı elçiler huzurunda. Diyorlar ki hani Bizans'ın morali çok yükseldi, Osmanlı morali düştü. Diyorlar ki istediğini verelim. Sadece sur içini bize bırak. Asker koy, garnizon yap, mahalle yap, kadı koy. Sadece mahalle kurulsun. Sadece bize sur içinin idaresini ver. Diyor ki ya ben bu İstanbul'u alırım ya İstanbul beni. Gidin diyor. Bir gün sonra da 67 gemiyi yürütüyor, içeriye koyuyor. Kararlılığın bundan daha fazla bir şey yok. Yani karar almak, kararında sabit kadem olmak, bu kadar cesaretli olmak, bu kadar böyle o kararlılığı muazzam bir şekilde gösterebilmek bir başkasında yok. Fetih öyle kolay olabilecek bir şey değil. Nasıl yaptı? Nasıl hazırladı o yolu? Muhtemelen diyorlar 2. Mehmet Fatih bunu düşünüyordu, bunu yapacaktı. Ve hazırlığını yapıyordu. Çünkü kimse bilmiyor. Galatalıların görmesi lazım onu. Kimse görmüyor. Gizlice bir yol açılımı yapıyordu. Belki bunu bir 10 gün sonra yapacaktı. Ama diyorlar o şey bozulunca, Osmanlı moralleri çökünce, düşmanın morali de artınca erkene aldı ve o şeyi birdenbire yürüttü. Haliç'e indirdi. Bir anda Müslümanların morali yükseldi. Gerçekten de öyle oldu. Akabinde neler yapmadı? Yürüyen kuleler mi? O surların boyunca yürüyen kuleler mi? İçine askerle doldurup. O şeyleri doldurmak mı? Lağım savaşları mı? Yine fetih esnasında bizzat yaptırmış olduğu havan topu mu? Yani toplar dikey gidiyordu. Onları böyle üstten aşırtmalı toplar mı yaptırmadı? Bunu kim yaptırıyor? 21 yaşında bir genç arkadaşlar.